Ben de.
Var mı lan?
Yaz yaz glu.
Ulan fön makinesi.
Yaz yaz glu.
Yaz yaz gılın atıyor.
Hadi görüşürüz.
Lan aç şu kapıyı.
Bol, bol şans. Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz diyorum. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomda abime güzel bir şakamız var. Daha doğrusu bu şakayı yaparken sizler orada sadece izliyor olacaksınız. Sıkıntıyı yaşayan ben olacağım arkadaşlar. Umarım dayağımızı yemeyiz. Kendisi biraz sinirlidir. Üstümüze gelirse artık beni oradan tutarsınız değil mi arkadaşlar? Sıkıntı yaşarsak falan beni koruyun oradan. Çünkü biraz riskli bir video olacak. Kendisini ağlatacağım biraz. Kendimiz ağlamayız inşallah arkadaşlar. Bu arada buraları bu şekilde görecek. Çünkü ben video çektiğimi söyleyeceğim ona. Şu an kendisi zaten evde değil. Geldiği zaman halledeceğiz. Buraları böyle görürse de yani sıkıntı olmayacak. Videoda olduğumu söyleyeceğim ona. Videoda oynatıyorum diyeceğim seni. Ama farklı amaçlarla. Kendisini ağlatacağız. Hiçbir şeyden haberi olmayacak. Umarım bu tarz videoları seversiniz arkadaşlar. Olabildiğince bu tarz içeriklerle karşınıza çıkacağız. Bizi takipte kalmayı unutmayın. Şimdi de videoya geçmeden önce like'a basmanızı rica ediyorum. Öpüyorum hepinizi. Mehmet nerede? Şimdi onu ağlatacağım. Okeyiz. Her yer hazır arkadaşlar. Birazdan geleceğiz. Onu çekek. Bu arada kayıttayız, bilgin olsun. Zaten montajla içinden geçeceğim onun dostum.
Ney?
Montajla içinden geçeceğim onun diyor. Ya işte diyorum ya beş on saniye senin bir ağlama şeyin var.
Ney?
Rolün. Onu yapacaksın.
Ne ağlaması lan?
Allah on saniye ağlayacaksın işte.
Ne ya?
De nasıl ağlayacaksın?
Niye, niye ağlıyor?
Sen o kadar dizilerde çalıştın, şeylerde çalıştın. Çalıştın demek olmaz da dizilere gittin diyelim. <laughs> Bunun rol eğitimi aldın.
Ne bir şey mi çekiyor?
Ağlayacaksın. Yok ben video şey böyle nasıl diyeyim. Slide tarzında bir şey anladın mı? O senin sahneni koyacağım sadece. De böyle arka kamera, kamerayı falan çekiyor.
Ya sadece ağlamayı mı koyacağım?
Aha.
İyi.
Ne başka? Halay malay çekeceksen çek.
Ağlarız oğlum, ne olacak?
Tamam. Yapman gereken tek şey diyeceksin kameraya bakarak. İnsanlara fazla güvenme. Seni ağlatırlar falan işte. Yani kendince bir şey konuş.
Ondan sonra ağ ağlayacağım mı?
Yok. Yok. Hatta direktman şeyde. Aha ağlayacaksın sonra. İnsanlara fazla güvenme. Bak bu şekilde duruyorsun.
Tamam.
Ben çıkacağım. İnsanlara fazla güvenme. Seni ağlatırlar diyeceksin.
Tamam. Ben de insanlara fa bu ne a**ım ya?
Dedi.
İnsanlara fazla güvenme. Seni çok fena ağlatırlar.
Fena değil oğlum, çok fazla. Ha fena.
Ya ebeğin ama sıçtın ha oğlum, öyle diyecektik işte, biraz önce öyle dedin ya.
Ağlatırlar. Aynen aynen fena ağlatırlar.
Ha. Moda girdiydim, yine modumdan çıkardın beni ya.
Aynen.
İnsanlara fazla güvenme. Seni çok fena ağlatırlar.
O ne lan çok fena s*** der gibi öyle değil değil.
Nasıl oğlum, biraz önce Allah Allah dedin ya oğlum, böyle diyeceğim diye.
Hayır yani öyle değil.
Ya.
Seni çok fazla fena s***
Bunu nereye koyacaksın ama bunu böyle, böyle beni ağlat.
Lan o beş saniye lan.
Ha kısa sürecek.
Aynen.
İnsanlara fazla güvenme. Seni fena ağlatırlar.
Üzerler nerede?
Üzerler mi var?
<laughs> Evet.
Ağlatırlar, üzerler. Vay aman aman.
Hadi.
İnsanlara... Dur oğlum ya. İnsanlara fazla güvenme. Seni çok fena ağlatırlar, üzerler. Ağladın mı Furkan?
Yok, gözünden yaş gelmedi.
Ya oğlum anasının nikahı gözümüzden de yaş.
Evet, gözünden yaş gelmesi lazım lan. Bu ne oğlum?
Ya oğlum, ya oğlum ne olacak?
Böyle olmaz.
Herkes öyle ağlıyor. İşte sonuçta bu herkes
Yok, gözünden yaş gelmesi lazım. Olmaz öyle de. Nasıl getirip misina var?
Oğlum gözüm.
Şey var mı? Mis, neydi o? O gözündeki yaşı alıyor, pardon. Göz damlası, limon, limon yakar.
Yok sen ne ya sen de gel. Ya oğlum gözümüze o kadar şey yapma. Yok yok gerek yok oğlum, bu kadar yeter ya.
Yok.
Koy işte, bir daha yapayım.
He?
Bir daha yapayım. Aa yine hüzünlü olur en azından.
Aa, lan üzümlü değil. Ağlaman lazım. Şöyle yaş gelecek.
Ne yapacağız? Tamam ne yapacağız? Ee?
Soğan sürmem lazım sana.
Oğlum ne soğanı bırak.
Aa, lan oğlum sadece şöyle lan.
Ben ben yok yok.
Damla gelecek. Lan damla damla.
Lan yok oğlum ya.
Ben biliyorum onu. Ben sadece sadece şu kadar.
Oğlum uğraştırma. Yok yok.
Bak şurana.
Sür, sürmem oğlum, manyak mısın sen ya?
Şurana bekle.
Niye bak aman abi, bir de soğanıymış yok. Montajıymış, çarptıymış, çürütüymüş de.
Bok yedik. Bok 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 bok.
Cidden getirdin mi? Sen soğan sürmeyi düşünüyor musun?
Evet, ağlaman lazım lazım. Cidden ağlaman lazım. Ben biraz daha dursam ben ağlayacağım.
Oğlum ben zaten orada tutmaz tutmamla ağlarım yani direkt. <laughs> Gözüm yaşardı şimdi.
Yok yok. Al sen, sen de sür istersen ya da ben sür.
Ya oğlum o. Ha?
Diş setlerinde bunu yapıyorlar da.
Lan onunla yaparlar mı oğlum? Göz damlası kullanıyor adamlar. Ay, ayrı bir sürü şeyleri var onların.
Ya harbi mi? Tamam, bizde yok.
Gerçek. Ne oğlum hani çekmiyordun sen?
Neyi çekmiyordum?
Hani videoya çekmeyecektin bütün.
Video çekiyorum da buralara belki kamera arkasına koyarım diye.
Oğlum sen bir ipnelik yapıyorsun sanki ya.
Hayır hayır, kamera arkasına belki koyarım buraları, anladın mı? Bir ihtimal yani yüzde yüz koyacağım diye bir şey yok.
İleride aileyi izle.
Aynen aynen, hatıra. Güzel sür.
Yok Furkan şey makyaj yapıyorum ben burada.
Kameraya
Aa, bana da fazla mı sürdük?
Ne? Sür sür.
Ne sür sür yok ağlama şu. Benim bana bir şeyler oluyor ben. Dur oğlum dur dur. Lan gözüme süreceğim dur. Furkan fena ağlarım, geç geç. Geç acayip ağlarım.
Ağladın mı? Harbi mi?
Oo öyle böyle değil.
Ciddi misin?
Varım yoğumu kaybetmiş gibiyim. Bütün bankalardan bütün bankalarda öde, ödemem varmış gibi.
Çok mu?
Ah, dokuz çocuk var, ev kira yetiştiremiyor. Geç ağlarım ben.
Lütfen ağlarım ya.
Aa.
Elim yandı.
Furkan.
Yes.
Biz onu çekmeyelim, ben gidiyorum.
Dur dur.
Oğlum ben çok kötüyüm.
Bekle şuraya ayarlayayım. İki dakika ağla hemen.
Oğlum bu ne?
İki dakika ağla gel.
Aa.
O sözü kullan çabuk.
Daha sözüne tüküreyim oğlum, çok kötüyüm, dur ya.
<laughs> Gel gel gel.
La oğlum.
Geç ben çıkıyorum kenara. Oğlum anlamasınlar. Kimse anlamasın şu soğan sürdün hadi.
Tamam. Ama bak oğlum bak onları şey yapma. Oğlum ne diyecektik onu bile unuttum. Aa, ha, ağzına sıçayım seni. Ne diyeceğiz oğlum hadi.
Üfleyeyim oğlum.
Ne diyeceğiz?
<laughs>
Ne diyeceğiz?
İnsanlara fazla güvenme, seni çok fena ağlatırlar.
Ağladım amına koyayım. İnsanlara çok fazla güvenme. Seni çok fena ağlatırlar.
Olmamış oğlum.
İnsanlara çok fazla İnsanlara çok fazla güvenme. Seni çok fena ağlatırlar. Sikeyim seni yapacağın işin amına koyayım.
Aynı bu şekilde. <laughs>
Ağzına sıçayım.
Çok iyi. Bekleyin gidelim.
Oğlum git başımdan. Ha ya sikeyim lan. Lan git başımdan. Lan gece gece beni. Lan gitsene. Gözüm alev alıyor alev.
Alev alıyor dünyam.
Ha, lan sikerim senin yapacağın işini, git başımdan.
Alev alıyor dünyam. Alev alıyor dünyam. Alev alıyor dünyam.
Oo. Furkan niye izliyorsun? Sikeceğim şimdi senin ağzını.
Video çekmiyorum lan.
Bak daha. Daha.
Video çekmiyorum oğlum.
Ağzına sıçayım.
Bence güzel. Güzel ağladın he.
Ulan oğlum.
Bence güzel ağladın.
Ağzına sıçayım.
Nasıl? Bu kadar yeter. Bu gece git yat. Sonra sonra ödeşiriz.
Oğlum aç şu kapıyı.
Hadi görüşürüz.
Lan aç şu kapıyı.
Bol, bol şans. Şimdi yedik. Şimdi geçmiş olsun gençler.
Sen dua et oğlum. Saat geç. Bak ben sana yapacağımı biliyorum.
Allah Allah. Allah Allah. Emin misin? Hadi bak. Sana bol şans. Bekle ben bir çıkış yapayım gidiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Git lan artık. Yes.
Oğlum sen
Hoş. Bence yeter.
Geldi lan. İyileştin de geldin ama değil mi?
İyileştim de sen ne yapıyorsun?
Video çektim.
Ne videosu bu?
Vlog.
Ağzına tükürdüm hiç niye böyle uğraştın?
Odamı
Deseydin gözüne soğan süreceğim, sürerdim amına koyayım.
Şş, eş, eşyalarımı e, tanıştırma videosuydu.
Ağzıma sıçtın beni. Eşyalarını.
Aynen.
Ne eşyası? Ben senin eşyan mıyım?
Sen de evet sen de bir eşyasın. <laughs> Bir soğansın artık amına koyayım. Bir soğandan ibaretsin artık.
Fön makinesi var mı lan?
Yaz yaz glu.
Ulan fön makinesi var.
Yaz yaz glu.
Yaz yaz bunun artık.
Ağzına sıçtım.
Hani şeydi? Hani şey? Hani şeydi? Hani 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 hani?
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Biraz sıkıntılar yaşadık. Ama sıkıntı yok. Halledeceğiz. Merak etmeyin siz. Ben nereye bakıyorum ha. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda ve canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Canlı yayın açacak mıyım bilmiyorum da. Görüşürüz.